Fakir Kaave Express Türk Kahve Makinesi ile tek seferde dört fincana kadar kahve pişirebiliyorsunuz. İçinden plastik bir kahve ölçü kaşığı çıkıyor. Işıklı ve sesli uyarı özelliklerinin yanı sıra su olmadan çalışmasını engelleyen koruma da bulunuyor. Tek tuşla kolayca çalıştırabiliyorsunuz. Kahve makinesinde taşmayı önleyen Luminescence teknoloji de bulunuyor. iki üç dakika süren pişirme işleminin tamamlanmasının ardından sesli uyarı veriyor.